Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa Hoca. Bugün sizlere çarpanlar katlar konusunun ilk alt başlığı olan çarpan ve asal çarpan konusundan bahsedeceğim. Ee, şimdi hemen sorulara geçmek istiyorum ama kısacık bir bilgi vereceğim ben size. Şimdi biz e, nasıl ilerleyeceğiz konularımızda? E, önce bir kazanımla ilgili, işte bugün bahsedeceğim çarpanlar ve asal çarpanlarla ilgili e, önce kazanım soruları çözeceğim. Bu kazanım soruları üzerinden e, size hem konuyu anlatacağım hem de farklı soru tiplerini göstermiş olacağım. Sonra aynı kazanımla ilgili pekiştirme sorularımız olacak. E, bazen on, bazen on iki değişecek bu konuya göre. Bunlar kazanım sorularından biraz daha zor ama yeni nesil kadar da zor olmayan sorular olacak. Bu sayede konuyu biraz daha pekiştirmiş olacağız. Sonra çarpanlar katlar konusu tamamen bittikten sonra, yani çarpan asal çarpan, işte ortak bölen, ortak kat ve aralarında asal konusu bittikten sonra size çarpanlar katlar konusunun tamamıyla ilgili yirmi soruluk bir yeni nesil deneme çözeceğim ve konuya son noktayı koyacağız arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım ilk video, o yüzden bir an önce başlamak istiyorum sorulara. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. O zaman ilk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, ilk soruyla başlıyoruz. Demiş ki aşağıdaki sayılardan hangisi otuz altı sayısının çarpanlarından değildir diyor. Şimdi ben otuz altı sayısının çarpanlarını nasıl buluyorum? Önce bunu bir öğretelim. otuz altı sayısının çarpanlarını ya da size verilen herhangi bir sayının çarpanlarını bulurken şöyle alt tarafına iki tane ok çıkartıyoruz ve bir ve kendisinden başlıyoruz. Çünkü her sayının bir ve kendisi çarpanıdır. Yani ben buraya bir çarpı otuz altı yazdım. İkişer ikişer bulacağız bunları. Sonra sırayla gideceğiz. ikiye bölünüyor mu? Evet. Bölen demek aynı zamanda çarpan demektir. iki çarpı on sekiz. üçe bölünüyor mu? Evet. üç çarpı on iki. dörde bölünür dört çarpı dokuz. altıya bölünür altı çarpı altı. Bunların içinde yirmi dört olmadığı için cevabım yirmi dört. Peki sana hangisi değildir diye sormasaydı da otuz altının kaç tane çarpanı vardır diye sorsaydı buradaki altılardan sadece bir tanesini alacaktık. Yani iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çarpanı vardır diyecektik arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Demiş ki on sekiz sayısı ile altmış sayısının çarpanlarından kaç tanesi ortaktır demiş. Şimdi on sekizin ve altmışın çarpanlarını bir bulalım. Az önce bulduğumuz yöntemle bir çarpı on sekiz ikiye bölünür iki çarpı dokuz, üçe bölünür üç çarpı altı, dörde bölünmez, beşe bölünmez, bitti. altmışı buluyorum. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki ve altı çarpı on var. Bunu bu sırayla yaparsanız sıkıntı yaşamazsınız arkadaşım. Yani arada çarpan unutmamış olursun. Bazen arkadaşlarım şunu soruyor. Hocam on sekize bakmayacağız mı? İşte yirmi beşe bakmayacağız mı? Hayır, bakmayacağız. Biz aşağıdan yukarıya doğru sırayla gittiğimizde yukarıdan da aşağıya doğru sırayla inmiş oluyoruz. Aralarda çarpanı olmamış oluyor. Neyse uzatmayalım, hemen çarpanlara bakalım. Ortak olanlardan bir var, iki var, üç var ve altı var. Yani dört tane çarpanı vardır bu arkadaşın ortak. Diyorum, hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralı verilen sayılar için üçgen, kare ve yıldızın toplamı kaçtır demiş. Şimdi bizim gökkuşağı taktiği diye bir taktiğimiz var. Ne? Ben bu sayıları baştan ve sondan, evet çizmeyi başardım. Baştan ve sondan birleştirdiğimde sırayla bu arkadaşların çarpımları hep aynı sayı, yani bizim asıl sayımızı vermek zorunda. Şimdi bir çarpı yıldız, üçgen çarpı kırk dört, dört çarpı yirmi iki yakaladım bak burada. dört ile yirmi ikinin çarpımı seksen sekiz. Yani benim sayım seksen sekizmiş. O zaman bir çarpı seksen sekiz, kırk dört çarpı iki, sekiz çarpı on bir olacak. Yani benim üçgenim seksen sekiz, kare değerim on bir, yıldız değerim seksen sekiz, pardon burada üçgen ikiymiş, özür diliyorum. Topladığımda doksan dokuz, yüz bir yapar, yani cevabım Ceyhan. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Diyor ki kırk iki sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Asal çarpan ne ya? Asal sayı ne? Bir bahsedelim bunlardan. Asal sayıları biz size arkadaşlarım altıncı sınıfta aslında bahsettik. Asal sayı dediğimiz şey sadece bire ve kendisine bölünebilen sayı ve birden büyük olan sayılar diyoruz. Yani iki, üç, beş gibi. Hadi bunları bir yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç diye bu sonsuza kadar devam ediyor. Hocam sekiz niye asal değil? Çünkü sekiz ikiye bölünebiliyor. Hocam on üç, on iki niye asal değil? Çünkü ikiye bölünebiliyor, üçe bölünebiliyor, dörde bölünebiliyor. Yani kendisinden ve birden başka böleni olmayacak. Ve en küçük asal sayımız ikidir ve ikiden başka da çift olan asal sayımız yoktur. Şimdi birden yüze kadar olan asal sayıları Ezberlemek zorunda değilsiniz. En sık kullandığımız bunlar olacak. Bunların bir e, taktiği var. Eğer sana bir sayı verildiğinde birden yüze kadar olan sayılarda eğer sayı iki, üç, beş ve yediye bölünmüyorsa, müyorsa sayı asaldır arkadaşım. Bunu çok eski zamanlarda Eratosthenes sanırım, yanlış hatırlamıyorsam Eratosthenes kalburu deniyor. Ee, bu arkadaş bunu bulmuş ve bize kolaylık sağlamış. Şimdi bu sayıların içinde dikkat etmeniz gereken iki tane çok önemli sayı var. Biri elli bir, biri doksan bir. Bu arkadaşlarımız asal değil. elli bir, üç çarpı on yedi, doksan bir de yedi çarpı on üç. Bunları unutmuyorsunuz. Bunlar bizim önemli sayılarımız. doksanların içinde sadece asal sayımız doksan yedi var. Başka doksan yediden sonra asal sayı yok. doksanların içinde. Dedim ve konuma döndüm. Peki hocam asal sayılar tamam. Peki bize verilen bir sayının asal çarpanlarını nasıl buluyoruz? Bize verilen sayıyı yazıp şöyle bölü çizgisini bölge, bölme algoritması deniyor. Bunu çekiyoruz. Altın sınıfta göstermiştik aslında size. En küçük asal sayıdan başlıyoruz. Peki hocam en küçük asal sayıdan başlamak zorunda mıyız? Hayır. Böyle bir zorunluluk yok. Sen burada kırk ikinin yediye bölündüğünü gördün, böl yediye. Önce üçe bölündüğünü gördün, böl üçe. Sıkıntı yok hocam. Yeter ki doğru bir şekilde asallarını bul. bire kadar düşürerek. Şimdi gösteriyorum. ikiye böldüm, ben sırayla gideyim. yirmi bir. üçe böldüm yedi. yediye böldüm bir. bire düşürdükten sonra işimiz bitiyor. İçindeki asalları bulmuş oluyoruz. İçinde iki, üç ve yedi asallarımız var. Yani ben kırk ikiyi şöyle yukarıda yazacak olursam iki çarpı üç çarpı yedi şeklinde yazabiliyorum. Hatta şöyle üstlerine de bir koyabiliriz. Birden fazla olduğunda üstlerine ilave yapacağız. O zaman toplamı kaçtır diyor. iki, üç ve yedi idi. Toplamları on iki. Soruyu daha fazla uzatmadan hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıda asal çarpanları verilen sayı için a eksi e artı b kaçtır demiş. Şimdi biz az önceki soruda kırk ikiyi parçalayarak asal çarpanlarını bulmuştuk. Bize burada asal çarpanlarını vermiş, sayıları istiyor. E bölerek aşağıya doğru iniyorsam çarparak yukarı doğru çıkarım. bir çarpı beş, beş. beş çarpı üç, on beş. on beş çarpı üç, kırk beş. kırk beş çarpı iki, doksan. doksan çarpı iki, yüz seksen. Sayılarımı buldum. A değerim yüz seksen, eksi E değerim neredeymiş? E buradaymış. beş artı B değerim doksan buradaymış. Topladığımda çıkardığımda iki yüz altmış beş olur. Yani cevabımız Bursa diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Diyor ki Asal çarpanları iki, üç ve yedi olan üç basamaklı en küçük sayı. He, bize sınır koymaya başladı. Şimdi normalde içinde iki, üç ve yedi olan en küçük sayıyı bulalım. Şimdi biz asal çarpanlarını bölerek buluyorduk. O zaman sayıları çarparak sayının kendisine ulaşabilirim. Yani ben iki çarpı üç çarpı yedi dediğimde kırk iki sayısı benim en küçük içinde iki, üç ve yedi barındıran sayım. Şimdi bana diyor ki üç basamaklı. O zaman ben kırk ikinin katlarını alarak gideceğim. Çünkü kırk ikinin içinde iki, üç ve yedi var. Katlarında da olmak zorunda. kırk ikinin bir katını aldım seksen dört. Bir katını daha aldım yüz yirmi altı. Cevabım Adana. Lakin burada sayının katlarını alırken bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Çok önemli. Katlarını alırken sayının içine farklı bir asal koymamaya dikkat edeceksin. Yani tutup da burada beş katını alırsan kırk ikinin içine beş asalını koymuş olursun. Ama benim sayılarımın içinde beş yok. Katlarını alırken buna dikkat ediyorsun. İlerleyen sorularda karşımıza çıkacak. Tekrar bahsedeceğim bundan. Şimdilik devam ediyorum. yedinci soru. Diyor ki aşağıda asal çarpanlarının çarpımı şeklinde verilen sayılardan hangisi ya da hangileri yanlış verilmiştir? Bakalım, çarparak çıkalım. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, çarpımları otuz altı yapar. Doğru. ikinin karesi dört çarpı üç çarpı beş altmış yapar. Doğru. ikinin karesi dört çarpı on üç doksan bir yapmaz. yedinin karesi kırk dokuz çarpı on üç doksan bir yapmaz. üç ve dört yanlış. Cevabımız Bursa. Zaten hatırlayalım, doksan bir sayısı yedi çarpı on üçtü. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Karşımıza çıkacak. Hemen bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki kenar uzunlukları tam sayı olan ve alanı kırk sekiz santimetre kare olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir? Şimdi geldik geometri kısmına yavaş yavaş. Ben e, dikdörtgenin alanının kısa ve uzun kenarının çarpımından oluştuğunu biliyorum. Şuraya şöyle nacizane bir dikdörtgen çizeceğim gençler. Hemen çizdim. Şimdi bu arkadaşın alanı kırk sekizmiş. Şimdi çarpımları kırk sekiz olan sayılar lazım bana. Yani kırk sekizin çarpanlarını bulacağım aslında. kırk sekizin çarpanlarını buluyorum. bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört var, dört çarpı on iki, beş yok, altı çarpı sekiz var. Olayım bitti. yediye zaten bölünmüyor. Ben burada kenar uzunlukları farklı olan toplamda beş tane dikdörtgen çizebiliyorum.
Şimdi bize ilerleyen zamanlarda çizilebilecek dikdörtgenin çevresiyle ilgili de sorular soracak. Onlara da orada değineceğim. Şimdilik bir sonraki soruma geçtim. Aha da geldi. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan, alanı da otuz altı olan dikdörtgenin çevresini en az istiyor benden. Önce ben dikdörtgenin alanı otuz altı verildiği için kenar uzunlukları bir buluyorum hocam. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Şimdi ben beş farklı dikdörtgen çizebiliyorum, görüyorsunuz. Bunların kısa kenarları bir iken uzun kenarı otuz altı, kısa kenarı iki iken uzun kenarı on sekiz, işte kısa kenarı üç iken uzun kenarı on iki şeklinde gidiyor. Bana çevresini en az sorduğunda ben kenarları birbirine yaklaştıkça çevresinin küçüldüğünü bileceğim arkadaşım dikdörtgende. Dikdörtgenin kenar uzunlukları birbirine yaklaştıkça, yani kareye benzedikçe çevresi küçülecek, uzaklaştıkça da çevresi büyüyecek. Şimdi çevresini en az dediği için ben burada altıya altıyı aldım. Da kenarlarını altıya altı aldığımda bu bir kare oluyor. Ama benden sonra da dikdörtgen istemiş. Bunu alacağım mı almayacağım mı? Alacaksın arkadaşım. Her kare bir dikdörtgendir. Yani kare dikdörtgenin özel bir halidir. Sana özellikle soruda kısa ve uzun kenar diye bahsetmiyorsa, sadece dikdörtgen diyorsa kareyi de alıyorsun. Özellikle böyle soruyorlar. Bu çocuk kareyi almasın, yani kenarlarını altı altı almasın ve yanlış yapsın diye. Kenarlarını altı altı alıyorsun. Dolayısıyla çevresi altı kere dörtten en az kaç çıkıyor? yirmi dört çıkıyor arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. onuncu soru. Demiş ki aşağıda verilen çarpan ağacına verilenlere göre A artı B eksi C ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi hocam biz çarpan ağacı denmesinin sebebi böyle dallanarak aşağıya doğru inmesi. Biz parçalıyorsak sayıyı çarparak da yukarı doğru çıkabilirim. Ne demek istiyorum? üç ile neyi çarpmıştı on beş bulmuş? Ya da on beşi üçe bölmüş de ne bulmuş? beş. Tersten çıkıyorum. on beşte kaçı çarparsam kırk beş olur? üçü. iki ile kırk beşin çarpımı da A kaç olur? doksan. O zaman A doksan. B değerim neredeymiş? üç. C değerim neredeymiş? beş. doksan üçten beş çıktı. Cevabım seksen sekiz olur arkadaşım. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum.
Demiş ki X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı olmak üzere. Şimdi dur, iki tane sınır koymuş. Bir, sıfırdan farklı, iki birbirinden farklı. Soruyu okurken matematik sorusunu tane tane okuyacaksın. Sana nerede sınır koymuş? Sayı kümelerinde nelerden bahsediyor? Doğal sayı mı diyor? Pozitif tam sayı mı diyor? İlerleyen zamanlarda bunlara çok değineceğiz. Şimdi burada bize bir sınır koymuş. Sıfırdan farklı diyor ve birbirinden de farklı diyor. Olmak üzere iki üzeri x çarpı beş üzeri y çarpı yedi üzeri z şeklinde yazılabilen dört basamaklı bir sınır daha koymuş. En küçük bir sınır daha koymuş. Şimdi bunlara dikkat ederek sayımı bulmaya çalışacağım. Şimdi sıfırdan ve birbirinden farklı dediği için ve en küçük sayıyı bulmak istediğim için ben önce x, y, z yerine bir, iki ve üç sayılarını denerim arkadaşım. Ve hatta bunları yerleştirirken tabanı küçük olana büyük kuvvet koyarım ki, tekrar ediyorum, tabanı küçük olana büyük kuvvet koyarım ki sayım küçük olsun. Şimdi yedi üzeri üç mü daha büyük, iki üzeri üç mü daha büyük? Tabii ki iki üzeri üç daha küçük, yedi üzeri üç daha büyük olduğu için ben bu sayıyı iki üzeri üç, beş üzeri iki ve yedi üzeri bir yazdım. Şimdi en küçük sayılarımı yerleştirdim. Şimdi ben bunları çarpacağım. Bir sayı elde edeceğim. Eğer dört basamaklıysa işim bitecek. Değilse en küçük katlarını alarak devam edeceğim. iki, üç, beş, yedinin. Bu sekiz, bu yirmi beş, bu yedi. sekiz çarpı yirmi beş. iki yüz, iki yüz çarpı yedi, bin dört yüz. Aha da dört basamaklı ve cevabım Adana arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Diyor ki asal çarpanları iki, üç, beş olan. Tamam. iki yüz ile üç yüz arasındaki en küçük sayı. Hmm, bir sınır koymuş bize iki yüz ile üç yüz arası. Önce ben içinde iki, üç ve beş olan en küçük sayımı bulayım. Kaç? otuz. Güzel. Ben otuzun katlarını alarak iki yüz ile üç yüz arasında gelmeye çalışacağım. Çünkü içinde iki, üç, beş olmuş olacak bu sayıların. altmış, doksan diye devam edersem, şöyle yedi katını alsam otuz çarpı yedi iki yüz on yapar. iki yüz on da iki yüz ile üç yüz arasında, yani cevabım iki yüz on mu? Değil. Ne yaptım ben? Ben yedi katını aldım. Peki asal çarpanların içinde yedi var mı? Yok. O zaman ben sayının içine bir de yedi asalını katmış oldum. Ama bana içinde iki, üç, beş olan diyor. O zaman yedi katını alamam. Bir sonraki katına bakıyorum. iki yüz kırk. iki yüz kırk otuzun kaç katı? sekiz katı. sekizin içinde sadece iki mi var? Evet. E iki asalım zaten mevcut benim sorunun içinde. O zaman ben iki yüz kırkı alacağım arkadaşım. iki yüz onu almayacağım. Bu sorularda buna düşmüyorsunuz, dikkat ediyorsunuz. Hemen devam ediyorum bir sonraki soru. yüz yirmi dört sayısının pozitif çarpanlarından kaç tanesi asal sayı değildir demiş. Önce çarpanlarını bulalım, asalları ayıklayalım, geri kalanı bulalım.
yüz yirmi dört. Şimdi bir çarpı yüz yirmi dördü banko yazdım. iki çarpı altmış ikiyi yazdım. üçe bölünmüyor. üç ile bölünebilme rakamlarının toplamı üçün bir katı olacaktı, hatırlatıyorum. dört, dörde bölünür. dört çarpı otuz bir. Başka da yok. Şimdi ben burada başka olmadığına hemen karar verebiliyorum. beşe, altıya, yediye, on ikiye, on üçe artık bölünmediğini biliyorum. Nereden biliyorum? Burada başka aramayacaksın arkadaşım. otuz bir asal bir sayı mı? Evet. otuz bir artık parçalama şansın var mı? Yok. Yani içinde farklı bir asal sayı yok. Başka bir bölünen sayı yok. O zaman olayım bitiyor. Bunu artık par-, parçalayamayacağım için burada sona erdi. Yani benim toplamda altı tane çarpanım var. Bunların içinde iki ve otuz bir asal. Geriye kalanların dört tanesi asal sayı değil. Şimdi ben burada bir parantez açıp bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bize böyle büyük sayılar verildiğinde, hadi yüz yirmi dördün altı tane çıktı da sana dedi ki işte sekiz yüzün çarpanlarını bul dedi. Şimdi bu çok zahmetli. Bunu bulmanın bir formülü var. Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Biz sekiz yüzün önce asal çarpanlarını buluyoruz. Bunu da bulmanın kısa bir yolu var. Buna da değinmiş olayım aynı yer içinde. Şöyle bir kutucuk açmış olalım. Şimdi hocam sana böyle bol sıfırlı sayılar verildiğinde ikiye, üçe, beşe sırayla bölmek zorunda değilsin. Ben bu sayıyı ona bölüyorum. Hocam on asal sayı değil. Olsun, bekle, bekle ya. seksen. ona böldüm sekiz. Bak direkt sekize düşürdüm sayıyı. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Şimdi hocam on asal değil ama ben on sayısının içinde iki ve beş olduğunu biliyorum. Doğru mu? O zaman ben sekiz yüzün çarpanlarını yazarsam asal çarpanlarını bir, iki, üç, dört, beş tane iki ve iki tane beş olduğunu gördüm. Neden sekiz yüzü ikiye böl dört yüz, ikiye böl iki yüz, ikiye böl yüz, ikiye böl elli? Hatta sana çok daha fazla büyük bir sayı verebilir. bin iki yüz gibi, altı bin gibi. Bol sıfırlı sayıları ona bölerek, hatta mümkünse yüze de bölebilirsin. iki tane beş, iki tane iki vardır içinde. Bu şekilde hızlı bir şekilde buluyoruz. Şimdi gelelim soruya. Yani bu sayının pozitif çarpanlarını nasıl bulacağız? Bunun da bir formülü var. Bu üslerin üstüne bir ilave yapıyoruz. Yani bu arkadaşımız altı, bu arkadaşımız üç oluyor. altı ile üçün çarpımı on sekiz bize pozitif çarpan sayısını vermiş oluyor direkt. Bunların içinden de iki ile beşi çıkarttığın an, ki asal çarpanlarını da bulmuş oluyoruz iki ile beşi aynı zamanda. Çıkarttığımızda on altı tane pozitif çarpanı vardır diyoruz asallar hariç. Bu da artı bir bilgi olarak aklınızda bulunsun arkadaşlarım. Çok büyük sayılarda işe yarıyor. Dedim ve hemen uzatmadan bir sonraki soruma geçtim. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. En küçük asal sayı bir.
iki dedik. yirmi bir sayısının asal çarpanları iki, üç ve yedi demiş. Hayır, üç kere yedi yirmi bir yapar. Yanlış. iki üzeri iki dört çarpı üç çarpı beş altmış yapar. Bu doğru, cevabımız bu. Bekleyelim. Asal çarpanı iki ve beş olan en küçük sayı yirmidir demiş. Hayır efendim, yirmi değildir. ondur. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan dedim ve hemen son soruma geldim. Diyor ki aşağıda verilen sayılardan hangisinin farklı asal çarpanlarının toplamı en büyüktür? Şimdi asal çarpanlarını bulacağım. Farklı asalları toplayacağım ve e, hangisi büyükse onu yapacağım. Ama sonra size küçücük bir kısa bilgi vereceğim. Hatta iki tane bilgi vereceğim. ikiye böldüm otuz iki, ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Bunun içinde sadece iki var. kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. elli bir özellikle söylemiştim üç çarpı on yedi diye. üçe böldüm on yedi, on yediye böldüm bir. Aa, bu bayağı fazla çıktı. üç, yedi, on yedi daha yirmi yapar. Burada sadece iki ile üç var. Bunu da toplayalım. beş. Burada sadece bir tane iki alalım. doksan üç. üçe bölünür, ikiye bölünmez. otuz bir. otuz bire böldüm bir. iki tane asalı var. üç ve otuz bir toplamları otuz dört. Yani cevabım Denizli. Şimdi hocam burada bir iki tane şey söylemek istiyorum. bir. Eğer sana altmış dört gibi bir sayının kuvveti verildiyse unutmuyorsun. O sayı, yani bu ikinin altıncı kuvveti, o zaman o sayının içinde sadece iki asalı vardır. Dedi ki sana yüz yirmi beş. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti. O zaman içinde sadece beş vardır. Dedi ki iki yüz kırk üç. üç üzeri beş. O zaman içinde sadece üç asalı vardır. Yani burada bilmen gereken iki, üç, beş, yedi gibi sayıların bine kadar olan kuvvetlerini iyi öğrenmek. Bunları iyi bilirsen sana sorularda bak üslü ifadelerin buna bile faydası olabiliyor. O yüzden konular arasında da böyle geçişler yapacağız. Bunun buna bir faydası var. Bu bir. İki. Sana bir e, sayı verildiğinde bunu özellikle soruyorlar. Özellikle yeni nesillerde soruyorlar. Diyor ki işte üç tane çarpanı olan diyor. iki tane çarpanı olan diyor. Bir. iki tane çarpanı olan diyorsa, iki tane çarpanı olan diyorsa bu sayı asal sayıdır. Çünkü asal sayılarda sadece bir ve kendisi çarpanı var, başka çarpanı yoktur. iki. üç tane çarpanı olan diyorsa bu da bir asal sayının Karesi olan sayılardır. Ne demek istedim? Mesela dokuz. dokuz üçün karesi mi? Evet. dokuzun içinde sadece bir, dokuz ve üç çarpanı vardır. Atıyorum yirmi beş. yirmi beş beşin karesi mi? Evet. O zaman içinde sadece bir, beş ve yirmi beş vardır. kırk dokuz, bir, yedi, kırk dokuz vardır. dört, bir, iki ve dört vardır. Ee, efendim yüz yirmi bir, bir, on bir ve yüz yirmi bir vardır. Başka çarpanı yoktur bunun. Bunu yeni nesillerde özellikle soruyorlar. Siz onu e, düşünemiyorsunuz ama bulamıyorsunuz yani. Hocam üç tane çarpanı var diyorsa bir asal sayının karesi olanları arayacaksın. Bunların içinde sadece o asal sayı bir ve kendisi olacak diyorum ve son noktayı koyuyorum arkadaşım. Şimdi bir sonraki videomuzda bu kazanımla ilgili, yani çarpan ve asal çarpanla ilgili e, pekiştirme soruları çözeceğiz. Yaklaşık on on iki tane pekiştirme sorumuz olacak. Bunlar kazanımlardan biraz daha zor ama yeni nesil kadar da zor olmayan farklı soru tipleri olacak. Ee, en kısa zamanda e, bunları da anlatacağım. Şimdilik e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.